Herkese merhabalar. Fatma'nın İğne Oyası kanalına hoş geldiniz. Bugün ben size şu yaptığım çalışmayı göstereceğim. Beraber bu çalışmamızı yapacağız. Bu motifi, incili yıldız motifi. Aşama aşama göreceksiniz nasıl yaptığımı. Şöyle. Bunu yapacağız beraber. Başlayalım öyleyse. Yine geçen yaptığım motif gibi ilk aşamaları şöyle, aynı öyle. Parmağımıza ipimizi doladık. Şurada 5 tane zülüf oluşturuyoruz. Beşli olduğu için çiçeğimiz, üçlü olursa, dörtlü olursa ona göre 3 ya da dörtlü bir şekilde gidiyor. Umarım kanalımı beğeniyorsunuzdur. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle yaptık 5 tane zülüfü. Şu iple sıkıyoruz. Sıktıktan sonra yine aynı zülüfün içine batıyoruz. Şurada yine 5 tane zülüf oluşturacağız. 1, 2, 3, 4 ve en sonki motifimizin içine batıyoruz. Şöyle battıktan sonra şurada en başa geldik tekrar. Şurada 3 tane zülüf sık iğne yapacağız. 3 ile başlayıp 7'ye kadar çıkacağız. 7'den 1'e kadar da ineceğiz. 2 ve 3. Şöyle 3 tane sık iğnemizi yaptık. Sonra en başa batıp dönüp şöyle şu ipimizi alalım. Şöyle parmağımızın arasına yaparken şöyle yaptık. Aynı ilk zülüfün içine batıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle 4 dedik. Bu şekilde 7'ye kadar çıkacağız. Bu arada hani anlayamadığınız bir detay olduğu zaman bana yazabilirsiniz. Ben sizi aydınlatırım o konuda. Umarım beğeniyorsunuzdur kanalımı, yaptığım iğne oyalarını. Bunlar benim siparişlerim. Yaptıkça sizinle de paylaşıyorum. Tülbentlerim de var. Şimdi onları da yapacağım size. Göstereceğim videolarda. Çoğaltmalarımız hep aynı şekilde gidiyor. Böyle altıladık. Sonuncuyu yapıyoruz. Yedileyeceğiz şimdi. Yine en başta aynı yere batıyoruz. 5, 6 ve 7. Şöyle yaptık. Şimdi eksiltmelerimizi yapacağız. Görüyorsunuz. İlk zürife değil, ikinci zürife batıyoruz.
1, 2, eksiltmelerimize geçtik yani. O yüzden 3, 7 idi. Şu an 6 olacak. 4, 5 ve 6. Ve yaparken şuna çok dikkat edin. Alttaki yaptığınız sık iğnelerin direkt içine batın. Yoksa güzel ve itinalı durmaz. O çok önemli bir detay ve bu sık iğnede de sıkmak çok önemli bir detay. 3, 4, 5. Dörtlemeye geçiyoruz. 4, 1, 2, 3, 4, 3, 4 diyorum. İniyoruz, 3 dedik. İkiliyoruz ve son. Bakın bu kadar. Böyle yanlarına 5 tane sık iğne yapacağız. Bunun. Hatta şurada yapılmışı var. Ben daha önceden yapmıştım. Şimdi bunun ipi bakın duruyor. Bunların yanlarını şey yapacağız. Dağlarımızı yapacağız yeşil. Şöyle ipimizi keselim. Şöyle iğnemizi geçirelim. İpimizi de her yaptığımızda geriyoruz böyle. Evet. Şöyle aldık. Önüne arkasına da dikkat ediyorsunuz zaten. Bilirsiniz yapanlar. Arkası daha karışıktır. Önü daha şeydir. Yaptığın ön, başladığın taraf öndür. Hani bu şekilde yaptığın taraf öndür her zaman. Şurada yine dağımızı şöyle oluşturmak için şuradan karşıya Dağ diyoruz böyle. Atlıyoruz. Burada bir dağ oluşturduk. Burada 3 tane sık iğne yapıyoruz. Yanlarına pipirik falan şeylerini yapmıyoruz. Şöyle üçledik. Grebe takıldı. 2. Burada birbirine girmiş. Evet, 2. Şöyle 1, 3, 2, 1. Bakın. Şöyle dağımızı oluşturduk. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi damarlarını yaptım böyle. Ortasındaki incinin nasıl takılışını göstereyim ben size. Şöyle incimizi aldık. Şuraya batıyoruz. Bakın şöyle oldu. Alttan tekrar çıkıyoruz. Şu ipin sonuna tekrar şöyle batıyoruz. Şunu, yani inciyi daha sıkı şurada oynamaması için, böyle daha sıkı tutmamız için bu sıkılaştırmayı yapıyoruz. Şimdi de bu taraftan yine iğnenin bir yanından öteki tarafına sıkılaştırmak amaçlı, şöyle tutturmak, güzel tutturmak amaçlı. Bakın oynamıyor şimdi incimiz. Görüyorsunuz mu? Oynamıyor. Bunu böyle güzelce sıktık. Sonra şu en arkada şöyle burada Bitiriyoruz. Çiçeğimiz bitti. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi böyle bir çiçek yaptık. Bu dediğim gibi bakın şöyle grebimizde şu şekilde çok güzel bir çalışmam oldu. Yani bu gerçekten hani gördüğünüzde renk olarak da çok güzel, böyle tatlımsı bir yavru ağzı. Ben çok beğendim. Böyle siparişlerimde de çok tercih ediliyor bu renklerde. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlemeyi unutmayın. İyi günler.